Estağfurullah, siz güneş verdiniz. Siz buradaydınız her zaman. Ben öncelikle Cumhurbaşkanımıza ve bütün milletimize geçmiş olsun diyorum. Bizim inancımızda her şerden bir hayır çıkar. Hayatta her şey çok güzeldir. Bazı şeyler direkt güzeldir. Görüntüsü itibariyle güzeldir. İlkbahar çok güzeldir görüntüsüyle. Kış arkasından gelecek ilkbaharla neticesi itibariyle güzeldir. Kalbe giden mesela damarlar tıkanır, ameliyat olmak gerekir. Ameliyat görünürde çok kötüdür ama neticesi itibariyle güzeldir. Türkiye'nin de kalbine giden damarlar tıkanmıştı bu vatan hainleri, bu teröristler tarafından. Bu ameliyatın sonucunda Türkiye'nin bu damar yolları açıldı ve neticesi itibariyle çok güzel bir şey oldu. Hiç kimse boynunu eğmesin.
Ahmet.
Şehitlerden de Allah burada hepsine rahmet diliyorum. Ama Cuma gecesi Türkiye bu ameliyattan kurtuldu. Bir daha da böyle bir gece Allah kimseye yaşatmasın.
Öncelikle şunu söylemek isterim. Artarak